Kalk.
Kışlık kazaklardan giyinirim hocam bol bol.
Sen, sen hangisinden istersin?
Sen hangini istersen.
Tabii ben kalın kazak giyinirim. <laughs> Sen- Orada zehmer ayı olayım mı Kazakistan'da kışın?
Hüseyin Baba yiyeceğiz.
Orası hep zehmer.
Zehmer.
Hiç kurumuyor.
Ora var ya zehmeri, kara kış zehmeri böyle devam ediyor.
Gücü, mardı var da var vallahi.
Gücü var, hepsi var. Var da var.
Ya.
Duran nereye gideceksin sen şimdi? Kazakistan'a mı?
Bak Cenab-ı Allah izin verirse hocamı da alırım.
Şimdi Yücel Hoca'yı ne yapıyorsun sen? Sizin bu bölümün neresi?
Vallahi bu dönem adaylığını korsa söz seçecek. 10 bin oyun var Yücel hocam. Cenab-ı Allah izin verirse.
Yücele değil mi? 10 bin oy.
He, 10 bin oy vallahi kazanır ama bu adamı alır.
Şu andaki başkan kim? Şu andaki
Şu anda başkanımız bizim bu Halim abi var. Halim var diye madende çalışan cıbıl kafalı Eskunellerin oraya dahil Eskuneli. O değerli başkanımız da onun dönemi bitti artık. Bir zaman taksici Ergin abi vardı o yapıyordu o da bırakıyor artık.
onu o da bıraktık.
On dönemi tamam etti mi bitti. Bak bu adam çiçeği burnunda koysa kazanır.
E şimdi Ayhan seni Kazakistan'a götürünce ne yapacaksın?
Vallahi yer içer gezerim bol bol kazak getiririm bizimkilere. <laughs> Durmuş abi benim ne adamlar. Vallahi Cenab-ı Hak'tan hayırlısı dayım beni götürür inşallah başkanımız.
İnşallah. Tamam.
Götüreceğiz.
Gezerik yeririk. Hocamı da alacağım kambersiz düğün olmaz.
Kalın kazak mı giyeceksin?
Ona da bol bol kazaklardan giydiririm hocam.
Ama hocam, hocam o kazaklar biraz terli hocam ya.
Nasıl giydireceksin ona?
Olsun telledirse telini alırız bir daha şey yapar.
He?
Suyunu sıkarız. Sıktın mı suyunu çıkartırız Allah.
Çıkarım.
Hocaya mı giydireceksin?
Tabi hocama hocam da bana giydirir. Ben de hocama giydiririm.
Bak.
ne adamlarsın. Peki Allah'ıma emanet.